Arkadaşlar merhaba. Günaydın herkese. Bugün işte sabah işe giderken canım sıkıldı da aklıma takılan bir olay vardı dünden. Size anlatmak istedim. Yani objektif bir şekilde, tarafsız bir şekilde artık siz yorumlarınızı yazarsınız, artık dile getirirsiniz düşüncelerinizi. Dün e, akşama saatleri, akşam saatleri akşama doğruydu böyle. Öyle söyleyeyim. Bir iş tutmuştum. Ama böyle nasıl bir iş? İşte evlere gireceğim tek tek. Bu peteklerin kolektörlerindeki bir rekoru açacağım. Ondan sonra ketenini saracağım, ilacını saracağım. Tekrar sıkma işlemini yapacağım. Normalde bilinir ki bak hani hangi tesisatçı giderse gitsin, hangi usta giderse gitsin minimum bir hani altı yüz yedi yüz lira, sekiz yüz lira bir şey alır yani. Çünkü hakkıdır, servis bedelidir. Adam sonuçta o işi bırakıp geliyor senin işini yapıyor kardeşim. Yani en azından ben böyle düşünüyorum. Büyük bir gerçektir bence de. Şimdi anlatmak istediğim kısım ise e, toplu tuttuğum için ben bunu dört yüz T L yaptım. Hani dedim hani dört yüz mü dört yüz elli miydi çok hatırlamıyorum. İkisi arasında bir şey. dört yüz dört yüz elli falan. Söyle dört yüz elli olsun. O fiyata yaptım. Hani maksat herkes yapıyor. Bir on beş yirmi kişi falan yapıyor. Beraber yapalım dedim. Hani şey olmasın. Fiyat da çok yüksek olmasın. Millet de yapsın. Hani şey olmasın. Açık olmasın. Abi bir eve girdim. Evde galiba hani ebeveynleri falan yoktu. Girdim yaptım ama öncesinde de dipnot düşeyim. Yönetim onlara bildirmiş. Hani demiş ki abicim bu, bu fiyata gelecek, yapacak. Sonra çıkıp gidecek. Sonra işimi bitirdim. Hallettim. Güzel bir şekilde bitirdim. Bakın yemin ederim ellerimi görüyorsunuz. Ellerim hepsi dünkü işten kalma böyle siyah yara bereler falan. Yani çok basit bir iş de değil yani, öyle söyleyeyim. Az aldığıma da bakmayın. Hani maksat yapsın hani bizim eski müşteriler şey site falan, o yüzden. Adam işimi bitirdikten sonra beni arıyor ki. Arıyor diyor ki abi e, eline sağlık, ücreti bana attın. E, bir şey sorabilir miyim abi, buyurun sorun. Şey diyor, siz orada ne işlem yaptınız diyor. Gayet doğal bir soru. Hani sorabilir. Ne için hani der ki acaba ne yapmış bir öğreneyim hani bileyim. İnsan bilse güzel yani. Ona, o konuda bir şey söylemiyorum. Dedim abi işte bak peteğin kolektöründeki e, sıkıntılı bir şey vardı. Rekor vardı, onu açtım. İçini biraz temizlemeye çalıştım. Ondan sonra ketenini sardım, ilacını sardım, ilacını sürdüm falan filan. Tekrar bağlantısını yaptım, teslim ettim abi, bıraktım öyle.
Dedi ki kardeşim sen bunun için mi benden dört yüz elli T L alıyorsun? Bunun için mi dört yüz elli T L alıyorsun? Abi sanki dört yüz elli milyar almışım ya. Sanki dört yüz elli bin T L almışım. Yemin ederim adamın yerine ben utandım. Vallahi ben utandım. Abi normalde bu olayı da anlatmayacaktım. Harbiden dün e, bana bunu söylerken çok ağrıma gitti. Yani tabii yine müşteridir. Biz belli tanınan bir esnaf olduğumuz için öyle çok labali olmak istemiyorum öyle müşterilerle. Abi dedim haklısın, iyi günler falan da kapatmıştım telefonu. Ama şu an aklıma geldi. Dünden beri böyle gözüme uyku girmedi. Sanki kötü bir şey yapmışım gibi ya da çok aşırı fahiş fiyata yapmışım gibi. Öyle işte. Sonra böyle bir video çekip içimi dökmek istedim size. Anlatmak istedim. Yani arkadaşlar gerçekten şimdi bugün bir ustanın sizin eve geliyorsa, sizin evde bir işlem yapıyorsa bu işlem ücretini ona e, vermeniz gerek yani. Pahalı değil. dört yüz elli T L ya da beş yüz T L bir servis bedeli alıyorsa bir usta, o çok büyük bir para değil bu arada. Ha senin paran olmayabilir, o ayrı mesele. Tabii ki herkese saygımız var. Ki zaten bana açık açık söylese ki abi param yok şöyle böyle hani beni idare et falan. Zaten biz o konularda hani söylemek istemiyorum burada da yardımcı oluyoruz zaten. Abi gelmiş diyor ki dört yüz elli T L ne yaptın? Kardeşim öyle olmuyor. Bak bugün yemin ederim çok klişe bir laf olacak. Çok klişe bir laf olacak. Ama bunu siz de biliyorsunuz. Hem de çok iyi biliyorsunuz. Bugün kasaba gitseniz bir kilo et alamıyorsunuz abi o parayla. Vallahi alamıyorsunuz. Alabilen varsa gelsin söylesin. Yani tamam. Bak eskiden olsa yalan yok abi. Eskiden olsa yüz lira da alırdın. iki yüz lira da alırdın servis. Servis bedeli. Ama şimdi şimdi öyle bir imkanın yok ki. Mesela adamın evine gideceksin. Yarım saat kırk dakika o işle uğraşacaksın. Ne için? yüz T L için mi? yüz T L ile ne yapacaksın? dört tane ekmek mi alacaksın yüz taneyle? yüz T L ile. Onun için mi uğraşacaksın yani? Yok. Abi gidiyorsan bir adamın evine yarım saat kırk dakika vaktini alıyorsa, uğraşıyorsan, e bak ellerin bu hale geliyorsa, bu arada bu geçmiş hali, öyle söyleyeyim, çok yıkadım dün. Eğer bu hale geliyorsa sen beş yüz T L'yi ustaya çok görüyorsan beş yüz altı yüz T L, kusura bakma da sen usta çağırma evine. Aç YouTube'dan işler nasıl yapılır videoları falan filan izle. Kendi kendine yap işlerini kardeşim.
Yani buradaki bu videoyu çekmemdeki amaç da o arkadaşı aşağılamak değil. Kesinlikle yanlış anlaşılma olmasın. Kendisiyle bir alıp veremediğim yok bu arada. Ben genel olarak bunu söylüyorum. Daha önce de bir iki kere başıma geldi. Dün de böyle tak etti, söylemek istedim o kadar yani hepsi. Abi bu devirde beş yüz altı yüz T L ne alabilirsin ya? beş tane paket sigara parası ya. beş adet paket sigara paket parası. Konuşamadım. Öyle arkadaşlar. Yani lütfen bu konuda biraz daha duyarlı olalım. Saygılı olalım. Ee, her zaman sadece ustalar için söylemiyorum. Karşınızdaki insan için dürüst bir bağ kurun. Mesela yapmadan önce mesela söyle. Adım söyle ki abi bak benim gücüm yok bu kadar yaptırmaya. Bana yardımcı olabilir misin? Neden gücün yok kardeşim? Abi vallahi bak böyle durumlar var. Ki genelde kimse nedenini de sormaz. E, varsa zaten öyle bir sıkıntın, gücün yoksa zaten. Ben inanmıyorum ya, yardım etmiyorum diyen bir ustayı sanmıyorum yani kolay kolay. Ama elbet vardır da. Ama böyle çok nadirdir. Çevremden gördüğüm için söylüyorum çünkü. Yani arkadaşlar bu konuda sizin düşünceleriniz nedir? Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama hani ben bu şekilde düşünüyorum. Yanlış düşündüğümü de düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. Çok fazla düşünmek kelimesi geçti. Bu kadar yani, öyle. Şimdi işte ben de dükkana geldim. Bu aralar e, biliyorum çok az video çekiyorum ama e, gittiğim işlerde biraz e, şey oluyor ya. Video çekmeyi unutuyorum artık. Böyle çekecek kişi yok. E, çekecek ortam yok. O yüzden videolar biraz e, sık gelmeyebilir. O yüzden. Ama düzelteceğiz inşallah. Yeni yeni büyüyoruz zaten. Sayfayı büyütmeye çalışıyoruz. Ha bir de bir husus daha var. Dün bir tane kardeşimiz bana yazmış. Abi neden sayfama işte Instagram hesabıma istek atıyorsun? Bunu diyen kişi de hani eğer zaten takipte etmiş, geri takipte yapmış falan. Bana böyle bir şey soruyor. Dedim ki kardeşim hani işletme sayfasıdır. O yüzden takip et, yapmışım. Hani hususi algılama. Kabul edersin ya da etmezsin, o sana kalmış zaten. Öyle konu biraz şey oldu, o da canımı sıktı. Yani arkadaşlar zaten gelen istekler profilde yazmışım. İstekler davet amaçlıdır. Tamamen sayfayı büyütmek için, destekleriniz içindir. Hani niye şu an daha e, tanınmadığım için, şey olmadığım için kendimi tanıtmaya çalışıyorum çabalarımla. Belli bir kitleye istek atıyorum hani beni tanısınlar, görsünler falan filan diye. Bilmiyorum, başka fikriniz varsa söyleyebilirsiniz bu arada.
Ay, bu dükkan da ne kadar uzakmış ya. Arkadaşlar diyeceğim bu kadar. Diyeceklerim bu kadar daha doğrusu. Bu arada e, son bir husus. Hep bu arada bu arada diyorum. E, yeni başladığım için video çekmeye falan böyle çok iyi konuşamıyorum belki. E, doğal olsun istiyorum. O yüzden yapmacık olsun da istemiyorum. Böyle sürekli videoyu kırıp konuşmak da istemiyorum. Hani bir kağıda yazıp konuşmak da istemiyorum. Öyle o yüzden bazen arada sekmelerim olabiliyor. Mazur görün onu. Bu kadardı. Bir sefer yok bu arada falan. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.